Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz artı bir yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Gece Durağı radyo kanalı akşam saat yirmi sıfır sıfırda yayına başlayıp on iki saat yayın yaptıktan sonra sabah sıfır sekizde kapanıp akşam yirmiye kadar kapalı kalmaktadır. Aşağıda radyo kanalının yayınlandığı programların sürelere göre dağılımı grafik ile ve on iki saatlik yayın akışı ise tablo ile gösterilmiştir. Şimdi bize demiş ki yukarıda verilenlere göre yayın akışında destansı ezgiler programının yayın saati aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım şimdi birinci program haberler, yani haberlerin süresi yayınlanan program sürelere göre dağılım kaçmış? yirmi dereceymiş. Bu yirmi derece hangisinin arkadaşlar? Yani on iki saatlik dilimin yirmi derecesi. yirmi bölü üç yüz altmış ile çarparsam ben kaç saat yayınlandığını bulurum. Çünkü tamamı kaç saat arkadaşlar? Ya da şöyle de yapabilirim. Ee, üç yüz altmış derece on iki saatse yirmi derece kaç saat eder? Böyle de bulabilirim. Hadi böyle bulalım. Şimdi bu üç yüz altmış bunu kaça bölersem ben on iki eder. üç yüz altmış on iki ile bunu çarpsak ne olur? Hmm. Dakikalı bir şey bulacağız. Okey, öyle bulalım. Tamam, yapacak bir şey yok. Bunu böldük. otuza böldüm. Demek ki yirmiyi de otuza böleceğim. yirmiyi de otuza bölersem yirmi bölü otuz olur. Demek ki x'imiz kaçmış? yirmi bölü otuzmuş. Nereden buldum? Çünkü bunu otuza bölersem ne olur arkadaşlar? on iki olur. Bunu da otuza böleceğim. X'i bulacağım. Demek ki x'imiz kaçmış? yirmi bölü otuz. Yani iki bölü üç saat. Sadeleştirdim. iki bölü üç saat. Peki iki bölü üç saat kaçtır arkadaşlar? bir saat altmış dakikaysa altmış ile iki bölü üçü çarparım. Gitti. Ne oldu? yirmi, kırk. kırk dakika. Demek ki bizim yirmi derecelik kısmımız kaçmış arkadaşlar? kırk dakika. Demek ki haberler kaçla kaç arası? yirmi ile yirmi kırk arası. Geçmişten gelen yani ikinci program. İkinci program arkadaşlar bakın dikkat ederseniz kaç derece? kırk derece, yani iki katı. Biz yirmi derecenin kaç dakika olduğunu bulduk arkadaşlar? kırk dakika olduğunu bulduk. O zaman kırk derece kaç dakikadır? seksen dakika. seksen dakika nedir arkadaşlar? bir saat yirmi dakika. bir saat yirmi dakika. bir saat yirmi dakika eklersem yirmi kırk. bir saat yirmi eklersem ne oldu? yirmi dakika ekledim. yirmi bir. Demek ki yirmi iki sıfır sıfır. Şimdi gelelim özgün saatler. O kaç dereceymiş? yirmi sekiz dereceymiş. Şimdi bu yirmi sekiz ve yirminin ortak katları ne arkadaşlar? Dikkat ederseniz dört. Demek ki ben bu yirmi derece bakın. yirmi derece neydi? kırk dakikaydı.
Ben dört dereceyi bulurum. Sonra bir de yedi ile çarparım, yirmi sekizi bulurum. dört dereceyi nasıl bulurum? beşe bölerim. beşe bölersem ne oldu? dört derece oldu. Bunu beşe böldüm, ne oldu? sekiz dakika oldu. E peki ben, benim, bana ne lazım? yirmi sekiz. O zaman ne ile çarpacağım? yedi ile çarpacağım. yedi ile çarptım, ne oldu? elli altı dakika. Demek ki özgün saatler kaçmış? <coughs> elli altı dakika. yirmi iki sıfır sıfır yirmi iki elli altı. Şimdi zaten bakın zaten yirmi iki elli altıda başladığına göre hangisidir cevap? Bakın bunda değil, bu da değil, bu da değil. Direkt cevabımız çıktı zaten. Bize destansı ezgileri sorduğu için yirmi iki elli altıda başlayacak. Diğerini bulmama gerek bile yok. Ama bulalım istiyorsanız bulalım. Çünkü biz yirmi dereceye ne dedik? kırk dakika dedik. Dördüncü olan ne? Destansı geceler. Yani altmış derece. altmış derece kaç katı? üç katı. Demek ki bunu üç ile çarparsam ne oldu? yüz yirmi dakika oldu. yüz yirmi dakikada kaç saattir arkadaşlar? iki saattir. iki saattir. Bakın yirmi iki elli altı. iki saat ekledim mi ne oldu? yirmi dört elli altı. Yani sıfır sıfır elli altı. Cevabım D seçeneğidir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.